Sene iki bin elli. Eşinizle güzel bir restorana gittiniz ve şefin özel spesiyallerinden birisi olan bir et yemeği sipariş edeceksiniz. Garsonunuz yanınıza gelip gayet normal bir şekilde hangi laboratuvarda üretilmiş eti yersiniz diye soruyor. Siz de bugün özel bir gün, Fransız X laboratuvarı olsun lütfen, tadı çok daha rafine diyorsunuz. Yemeğinizi yiyorsunuz ve tabağınıza bakıp bir zamanlar bunun için canlı bir hayvanın öldüğü günleri hatırlıyor musun? Ne kadar barbarca diyorsunuz. Ve içiniz rahat, karnınız tok bir şekilde evinize gidiyorsunuz. Bir bilim kurgu filminden alınmış bir sahne gibi değil mi? Fakat bu gelecek son derece hızlı bir şekilde hazırlanmaya başlandı bile. Önümüzdeki yıllarda bunun devasa tartışmalarını istisnasız her haber kanalında görmeye başlayacaksınız. Yoksa görmeyecek misiniz? Gerçeği Bulun bu bölümünde mitolojinin derinliklerine ya da uzaylıların gizemlerine girmeyeceğiz. Gerçekten bizi bekleyen, hatta belki de bize dayatılacak olan bir geleceğin nasıl inşa edildiğini ve on binlerce yıllık beslenme alışkanlıklarımızın nasıl değişmek üzere olduğunu araştıracağız. Nihayetinde de gerçekten tüm doğruları ve yanlışları inceleyip şu sorunun cevabını bulacağız. Yapay et teknolojisi gerçekten insanlığın gelecekteki kurtuluşu mu, yoksa işin arkasında çok daha farklı gerçekler mi yatıyor? Gerçeği Bul'a hoş geldiniz. Et, ister kırmızı et olsun ister beyaz fark etmez. İnsanlığın bildiğimiz anlamda en temel besin kaynağıdır. Kaslarımızın ve beynimizin gelişmesi için gerekli olan pek çok minerali, vitamini, proteini ve yağı bize sunar. Çağlar boyunca medeniyetler gıda stoklaması ve kontrolü yaparak yayılmışlar, gelişmişler ve hatta bu zincir kırıldığında ise çökmüşlerdir. Fakat sanayi devrimi ile birlikte insanlık önceki binlerce yıldan farklı olarak yeni bir kavram ile tanışır. Seri üretim. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda hayatımıza giren bu kavram ile birlikte insanlık tarihinde ilk kez makinelerin gücünden faydalanarak her alanda üretim kapasitesini akıl almaz düzeyde arttırmayı başarmış ve insanlık bir nevi kendini doğanın şartları ile kısıtlanmış döngüsünden kurtarmıştır. Bunun bir sonucu olarak da gıda üretimi hızla artmaya başlar. Önceden hayvan gücüne bağlı olan tarlalar artık makineler tarafından sürülmeye ve işlenmeye geçer. Bu sayede mevcut nüfusun ihtiyacından çok daha fazla gıda üretimi yapılmaya başlanır. Bu bolluk döneminde artık ikinci, üçüncü çocuğu yapmayayım, açlıktan ölebilir diye düşünen insanlık sıra dışı bir hızla çoğalmaya başlar. Size şöyle bir örnek vereyim. bin yedi yüz ellilerde Avrupa'da ortalama insan ömrü yetersiz beslenme ve kötü şartlardan ötürü otuz ila kırk sene arasıydı. Fakat sanayi devriminden sadece yüz sene sonra bu oran elli elli beş seneye kadar çıkmıştı bile. Buna ek olarak bin yedi yüzlerde yedi yüz milyon kadar olan insan nüfusu bin sekiz yüzlerde neredeyse bir milyara ulaşmış, ondan yüz sene sonra bin dokuz yüzlerde neredeyse iki milyara ulaşmış ve yüz yirmi dört sene sonra günümüzde de sekiz buçuk milyar insana ulaşmış durumda. Bu akıl almaz bir büyüme hızı ve insanlık tarihinde eşi benzeri görülmedi. Tabi bir anda artan bu nüfus beraberinde daha da fazla gıda talebi yaratarak yavaş yavaş dünyamızın da dönüşmesine sebep olmaya başladı.
O zamanlar kimse bunun farkında değildi ama bu dönüşüm günümüzde bizi bir eşiğe getirmiş durumda. Pek çok bilim adamı binlerce yıldır süregelen tarım ve hayvancılık tekniklerimizin artık sonuna geldiğimizi iddia etmektedir. Bunun da basit bir sebebi var. İnsanlık o kadar kalabalıklaştı ki gezegenin bu şartlar altında hayvancılığı sürdürmeye yetecek kaynağı yok. Ve bu yolda ilerlemeye devam eder ve gıda üretim sistemimizde bir devrim yapmazsak hepimizin seksen sene içinde sonu gelecekmiş. Fakat aranızda tarih okumayı sevenler varsa insanlığın yumurta kapıya dayandığında bir şekilde çözümler üretip türün devamlılığını sağladığını biliyorlardır. İşte tam da bunun bir tekrarı olarak son yıllarda hayatımıza yeni ve devrimsel bir tanım girdi. Yapay et. Yapay et teknolojileri ilk geliştiği andan itibaren ortalığında karıştığını dünya haberlerini okuyorsanız görüyorsunuzdur. Hollanda'da ve Almanya'da yaşanan çiftçi krizleri, Amerika'da yaşanan dev çiftlik yangınları ve yasaklar. Bir paradigma değişikliğine doğru gidiyor, hatta itiliyor gibiyiz değil mi? Peki tüm bu olayların sebebi ne? Bu yapay et denilen şey tam olarak neyin nesi? Komplocuların dediği gibi deccaliyetin son numarası mı? Yoksa iddia edildiği gibi insanlığın tür olarak devamının son umudu mu? Gelin bu konunun sisli detaylarına birlikte girelim. Sene iki bin on üç. Maastricht Üniversitesi profesörlerinden Mark Post ve ekibi tüm dünya ile çığır açıcı bir buluşu paylaşırlar. Sentetik olarak laboratuvarda üretilmiş ilk yapay et. Bu gördüğünüz hamburger eti tamamen suni olarak üretilip ulusal kanallarda herkesin göz önünde lezzet testine tabi tutuldu. Uzmanlar etin tadının neredeyse normal bir hamburger köftesiyle aynı olduğunu fakat daha kuru ve dokusuz olduğunu belirttiler. Ya ilginçmiş, ben de denemek istiyorum derseniz bu gördüğünüz köftenin maliyeti üç yüz bin dolardı. O yüzden uzaktan bakmaya devam edin. Fakat seneler geçip teknikler ve teknoloji geliştikçe bu maliyet günümüzde on dolara kadar düşürüldü. Şimdi herkesin kafasında aynı soru vardır. İyi güzel de bu şey tam olarak ne ve nasıl üretiliyor? Yapay et üretmenin günümüzde en çok yatırım alan ve kabul görmüş şekli kök hücresel üretim metodu. Şimdi olayı ballandırmaya gerek yok. Bu üretim metodunun hem iyi hem kötü yanlarını size anlatacağım. Bu metotta hamile anne dana bir kesimhanede öldüğünde fetüs ondan alınır ve fetüsteki kök hücre sıvısı tamamen çekilerek bir kültür solüsyonu hazırlanır. Biyoreaktörde bulunan bu solüsyona kas hücreleri ya da yağ hücreleri eklenerek çoğalmaları sağlanır ve daha sonra bu yoğunlaşmış solüsyon şekillendirilerek ya da üç boyutlu organik printerlara eklenerek birbirine tutunup dokuları oluşturacakları kalıba yerleştirilirler. Hatta bu aşamada et diliminde yüzde kaç et, yüzde kaç yağ olacağını da ayarlayabiliyorsunuz. Nihayetinde de hücreler doğal bir şekilde birbirleriyle birleşip dokulu bir et oluştururlar. Aslında gerçekten anne karnında doğal olarak olan bir olayın suni bir yerde olduğunu düşünün. Fakat şimdi burada bazı ciddi sorunlar mevcut. Bunlardan ilki bu sistemin çalışması için gerçekten öz sıvının hamile danaların fetüslerinden alınıyor olması. Yani bu işlem için yine bir hayvanın ölmesi gerekiyor olması.
İkinci sorun bu solüsyondaki hücrelerin sonsuza kadar çoğalamıyor olmaları. Yani dev bir biyoreaktör yaparım, sonsuz sayıda hücre çoğaltırım durumu yok. yirmi bin litreden sonra solüsyondaki amonyak miktarı arttığı için yapı bozuluyor. Bu sebepten üretim şu an biyolojik limite takılmış durumda. E tabi bu da global talebi karşılamaktan çok çok uzak bir rakam. Hatta şu anki üretim kapasitesi sadece Amerikan et üretim sektörünün yüzde sıfır nokta sıfır biri kadar. Son sorun ise bu işlemin yapıldığı alanın inanılmaz seviyede steril tutulması zorunluluğu. Hücreler doğal bir bağışıklık sistemine sahip bir canlıda yetişmedikleri için en ufak virüs, mantar, bakteriye karşı savunmasızlar. Bu sebepten en küçük bir kontaminasyon durumunda bütün biyoreaktördeki ürünler çöp olur gider. Firma çakallık yapar. Ondan et yaparsa sizin salmonella, E. coli gibi çok tehlikeli hastalıklara maruz kalmanıza sebep olurlar. Yani düzgün bir şekilde üretilirse gerçekten dünyadaki en temiz besin diyebiliriz. Ama en ufak hatada risk son derece fazla. İşte bu üç temel problem halen aşılamadı. Evet, çalışmalar sürdürülüyor ama problemler de devam etmekte. Ve yine bu problemlerin bir sonucu olarak yapay et üretim tesislerinin son derece steril, son derece teknolojik olmaları lazım. Bu da tabii ciddi bir elektrik tüketimi demek. Ve aynı zamanda o ileri teknolojik aletler için büyük miktarda nadir metallerin kullanılması demek. Bu sıkıntılar da birazdan ele alacağımız gibi doğaya şu an için normal et üretiminden çok daha ciddi zarar vermekte. Peki neden ısrarla bu teknolojinin gelişmesi için çabalanıyor? Binlerce senedir ne güzel çalışan bir sistemimiz var arkadaş. Başımıza niye icat çıkarıyorsunuz diyenler olabilir. Bunun da kısa ama acı bir cevabı var. Gerçekten bu şekilde yaşamaya devam edersek hepimizin sonu gelecek. Son yıllarda her yerde karşımıza çıkan bir tanım var. Küresel iklim değişikliği. Yapılan tüm dünya zirvelerinde gezegenin dengesini bozduğumuz, bu sebepten ciddi önlemler almaz ve hayat tarzımızda ciddi değişiklikler yapmazsak, videonun başında da size dediğim gibi iki bin yüz senesinden sonra insan türünün gezegen üzerinde yaşamasının neredeyse imkansız hale geleceğinden bahsediliyor. İklim değişikliği konusu kendi başına yakında yapacağım bir videonun konusu. O yüzden burada detaylarına girmeyeceğim. Ama bu videonun konusu ile de doğrudan bir ilişkisi var. Çünkü bu global iklim değişikliğinin en büyük sebeplerinden birisinin dört ayaklı dostlarımızı kapsayan hayvancılık sektörü olduğu iddia edilmekte. Dilerseniz daha iyi anlaşılması için madde madde iddialar ne ve gerçekten ne kadar doğrular onları inceleyelim. Hayvancılık sektörünün gezegene zarar verdiğini savunan bilim insanlarının bize sundukları maddelerden ilki hayvanların yaydığı metan gazı oranları. Evet, tıpkı insanlar gibi hayvanlar da gaz üretimi ve salınımı yapmaktalar. Bu doğal bir olay. Burada sorun şurada başlıyor. Şimdi normalde doğanın kendini sürekli olarak dengeleyen bir sistemi mevcuttur. Fakat durumlar anormal seviyeye geldiğinde bu hassas denge bozulmaya Ve akabinde de felaketler boy göstermeye başlar. Bunun örneklerini dünyanın daha önce yaşadığı toplu kitlesel yok oluşlarda gördük. Metan gazı sera etkisi yapması açısından karbondioksitten on kat daha etkili ve son derece tehlikeli bir gaz. Biraz önce de dediğim gibi burada dengeyi bozan bir faktör var. Biz insanlar. Dünyada sekiz buçuk milyar insanın yaşadığından size bahsetmiştim. Peki aranızda bilen var mı? Sizce dünyada kaç tane çiftlik hayvanı var? Bir düşünün, bir tahminde bulunun. Ben size cevabı vereyim. iki bin yirmi üç senesi için ulaşabildiğim veriler kadarıyla otuz beş milyar tavuk, bir buçuk milyar büyükbaş ve domuz da dahil üç nokta iki milyar da küçükbaş çiftlik hayvanı bulunmakta. Her senede ortalama seksen milyar hayvan da insanların beslenmesi için öldürülüyor. Şimdi rakamlar bu kadar abartı bir hale gelince ya ineğin gazı mı havayı değiştirecek konusu aslında üzerinde durulması gereken bir hal alıyor. Şimdi televizyonlarda hayvancılığın dünyadaki sera gazı emisyonlarının yüzde on beşinden sorumlu olduğu bilgisini belki duymuşsunuzdur. Bu gerçekten devasa bir oran. Hatta Amerika'nın tren, araba, gemi, uçak tüm ulaşım sektörünün bir yılda ürettiğinden bile daha fazla. Ama burada size anlatılmayan şey şu. Bu oranın tamamı hayvanların yaydığı gaz değil. Hatta hayvanların bu yüzde on beşteki oranı sadece yüzde üç. Kalan oranların hepsi onlarla alakalı yan dallardan kaynaklı. Mesela üretim tesislerinin kullandığı enerji, hayvanların beslenmesi için üretilen yemlerin karbon izleri gibi hepsi bir araya geldiğinde yüzde on beş. Kısaca rahat olun, sadece hayvanların gazları bu dünyaya zarar vermez. Oraya gelene kadar oho sanayinin yaydıklarını hesaba katsak alışveriş yapamaz hale gelirsiniz. Konu ile ilgili bir diğer iddia ise hayvanları beslemek için dünyadaki elverişli tarım alanlarının çoğunun kullanıldığı, bu sebepten insanların açlığa itildiği iddiası. Burada da bu iddiayı savunanlar dünyanın zaten kısıtlı olan tarıma elverişli alanlarının üçte ikisinin hayvancılığı beslemek için ayrıldığını söylüyorlar. Evet, bu doğru bir bilgi ama yine içinde bilmeniz gereken detaylar var. Bahsedilen o üçte ikilik tarım alanları ya da tarıma elverişli alanlar diyelim, zannettiğiniz gibi düz ayak, kolay işlenebilir yerler değil. Mesela Karadeniz yaylaları da bu elverişli toprak statüsüne giriyor. Ama kim bilmem kaç bin rakımlı yaylada gidip tarım için bir şey ekebilir ki? Doğal olarak oralar hayvanların otlanması için kullanılıyor. Ki bu kötü bir şey de değil. Hayvan otlarken oraya dışkıladığı için toprağı doğal olarak gübreleyip ekosistemin ve o alanların korunmasında da büyük rol oynuyor. Ekilen mısırın, soyanın büyük ölçüde hayvanlara gidip insanlara verilmediği bilgisi de bu alt başlığın bir parçası. Bu da hem doğru hem yanlış bir bilgi. Çünkü üretilen mısır ve soya doğrudan tamamen hayvanlara gitmiyor. İnsanlara ayrılan kısmı dışındaki bölümü onlara gidiyor. Ve burada sadece mısırın o güzel tanelerinden bahsetmiyoruz. Hayvanlara daha ziyade mısırın o bizim tüketemeyeceğimiz sapı, yaprakları, püskülü, soya bitkisinin de yaprakları, kabuğu gibi bize göre çöp olan ürünleri veriliyor. Tabii normal taneler de veriliyor ama ağırlıklı olarak bu insanlar için çöp olan yerleri veriliyor. Yani hayvanlar beslendiği için insanlar aç kalıyor iddiası tam olarak doğru değil.
Bu arada ben burada sürekli rakamları verip sizi sıkmak istemediğim için o detaylara girmiyorum. Merak edenler açıklama kısmındaki kaynaklardan tam oranları anlatan videoları ve makaleleri inceleyebilirler. Gelelim son ana iddiaya. Hayvancılık zaten kısıtlı olan nadir içme sularını tüketiyor iddiası. Şimdi burası da önceki tüm iddialar gibi ne siyah ne beyaz. Oldukça gri bir ortam. Gıda sektöründe suları iki gruba ayırırlar. Mavi su ve yeşil su. Mavi su nehirler, göller, yeraltı kaynakları gibi doğada hazır bulunan erişebilir sularken yeşil su ise yağmur gibi doğrudan erişemediğimiz sular. Şimdi burada en önemli konu hayvancılığın nasıl yapıldığı. Mesela hayvanlar doğal şekilde otluyorlarsa o otlarda biriken suyu bünyelerine alırlar. Bu sebepten ekstra olarak daha az su tüketirler. Ayrıca idrar yolu ile aldıkları suyu tekrar toprağa verdikleri için de doğal su döngüsüne o kadar ket vurmamış olurlar. Ama iş endüstriyel hayvancılığa geldiğinde bir anda değişiyor. O dev üretim tesisleri, nehirler, göller gibi kaynaklardan su çekerek hayvanlara veriyorlar. Tesislerin ve hayvanların temizlenmesi için harcanan su, hayvanların doğal otlara erişimi olmadığı için onların beslenmesi için üretilmiş gıdalara harcanan su ve daha fazlası gibi tüm kalemler birleştirildiğinde işte doğanın dengesini bozmuş oluyoruz. Bunun da size örneğini şu raporla vereyim. İngiltere'de hayvancılık regülasyonları doğal otlamayı teşvik ettiği için bir dana karkasta kilo başına harcanan su altmış yedi litreymiş. Fakat Amerika'da endüstriyel hayvancılık yaygın olduğu için orada aynı karkas için kilogram başına tüketilen su miktarı tam iki bin litre. Aradaki akıl almaz farkı görüyorsunuz değil mi? Zaten tüm olayı bozan işte bu nokta. Endüstriyel hayvancılık. Ve ne yazık ki sırf bu yaklaşım yüzünden bilim adamlarının o ürkütücü iddiaları gerçekten olacak gibi gözüküyor. Elimizdeki tüm veriler ile olayı objektif olarak yorumlayalım. Videonun başlarında şu an kritik bir eşikteyiz derken gerçekten laf olsun diye demedim. Dünya nüfusunun iki bin elli senesinde dokuz nokta yedi milyara çıkacağı tahmin edilmekte. Bu hayvancılık sektörünün de şu anki talep doğrultusunda yüzde seksen sekiz büyüyeceği anlamına geliyor. Tabi bu büyüme beraberinde hayvancılığın da daha fazla endüstriyel üretime kayacağını, daha çok su ve gıda tüketileceğini ve bundan dolayı da emisyon oranlarının artacağını bize gösteriyor. Basit bir matematik. Bir kez daha diyorum, hayvan sektörü emisyonu deyince T V'lerde çıkan tiplerin dediği gibi ya hayvanın gazından ne olur ki diye düşünmeyin. Olay artık öğrendiğiniz gibi çok daha birbirine dolanık. Artan hayvan yemi talebi için Amazon ormanlarının daha fazla kesilmesinden bahsediyoruz. O orman kesilince ya da yakılınca ortaya çıkacak emisyonu da dahil edin. O soyaların yetiştirilip gönderilmesi kaynaklı emisyonu da dahil edin. Böyle böyle kalem kalem yazdığınızda olayın sadece hayvan gazından ibaret olmadığını anlarsınız. Peki konumuz olan yapay et bizi bu tehlikeden kurtarabilir mi? Bunun iki cevabı var. Şu anki haliyle hayır, kurtaramaz. Hatta daha beter yapar. Çünkü günümüz teknolojisiyle yapay etin normal hayvancılık sektörünün yerine geçmesi için dünyadaki tüm kimya, ilaç sektörlerinde kullanılan biyoreaktörlerden on iki kat daha fazla reaktör yapılması lazımmış. Kısaca imkansız bir şeyden bahsediyoruz.
Ama teknoloji bir kez başladı mı sürekli hızlanarak gelişir. İlk bilgisayar yapıldığında da bir daire büyüklüğündeydi. Şimdi binlerce kat hızlısını elinizde tutuyorsunuz. Biyolojik çoğalma sınırlarının aşılması, bebek buzağının fetüsünden alınan sıvının suni şekilde sentezlenebilir hale gelmesi ve hücresel sıvıların mikrop ve bakterilere karşı dirençli hale getirilmesiyle ileride bu üretim miktarları gerçekten daha efektif bir şekilde artabilir. Nitekim İsrail'de faaliyet gösteren C T O firmasının kurucusu Yakov Nahmias bu sorunu suni bir karaciğer benzeri mekanizma yaparak çözdüklerini iddia etmiş olsa da henüz bu metot yirmi beş bin litrelik tankerlerde denememiş. Ama umut verici bir gelişme. Kısaca yapay et aslında bildiğiniz anlamda bir et. Hatta belki de etin en saf hali. Teknoloji geliştikçe de hem besin değerleri açısından zenginleştirmeler yapılabilir hem de zamanla bir süper gıdaya çevrilebilir. Ama buna daha zaman var gibi gözüküyor. Peki bu olay nasıl böylesine deccaliyet bizim et yememizi bile istemiyor tartışmalarına dönüştü? Aslında cevap basit. Gerçekten dünyamızı şekillendiren eller bu yaşam tarzının sürdürülebilir olmadığının farkındalar ve bir an önce değişim istiyorlar. Adamların tek derdi dünyayı yok etmek filan gibi gereksiz komplo düşüncelerine girmeyin. Adamların tek derdi yaşamak ve yönetmek arkadaşlar. Yani emin olun dünyanın geleceğini sırf kendi kendilerini kurtarmak için sizden benden daha çok düşünmeye başlamışlardır artık. Zaten açıklanan plan ve projelerden de bunları siz de artık görüyorsunuzdur. Şehirlerden tersine göç ile nüfusun geniş alanlara yayılması ve azaltılması, kendi kendine yeten şehirlerin kurulması, yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiş, hayvancılık ve tarımda laboratuvar ve topraksız tarıma geçilmesi gibi onlarca gelişme gözümüzün önünde yaşanıyor ve hayatımızın da bir parçası haline biz istesek de istemesek de getiriliyor. Illuminati videomda bahsettiğim gibi kimse artık herhangi bir şeye sesini çıkarmıyor. Zaten bunların hayatınıza sokulması da sandığınız kadar zor değil. Et fiyatları böyle artmaya devam ederse hiçbirimiz doğal et alamaz olacağız. Ve nasıl ki artık balık yemek istediğimizde sadece çiftlikte üretilen balıklara halkın çoğunun parası yetiyorsa yakında da sadece laboratuvar etine parası yeter hale gelecek. Sonuçta bu insanlar açlıktan ölecek değiller değil mi? Mecbur ona yönelecekler. Yavaş yavaş toplum buna alışacak ve hayvanların endüstriyel fabrikalarda doğup işkence altında yaşayıp sonra da dehşetle öldürüldüğü günler bitecek. Konudan ayrı olarak endüstriyel hayvancılık gerçekten ama gerçekten bu dünyadaki en şeytani, en acımasız sektör. Buraya görüntü koyamıyorum, kanal uyarı alır. Ama açıklama kısmına o sektörün iç yüzünü gösteren birkaç video koyacağım. Yüreği el veren izlesin. Doğal çiftlik üretimi et ise aslında her daim olması gerektiği gibi güzel çiftliklerde yapılan bir üretim modeline dönüşüp parası yetene verilecek. Yani gönül isterdi ki hep bu çiftlikte yetişen etleri tüketelim. Ama artan nüfustan ötürü mecburen endüstriyel üretime geçiyoruz ve o da artık insani bir boyuttan çıkmış halde. Bütün bu et tartışmaları bir yana aslında insanlık gerçekten küresel iklim değişikliği ile bu gıda başlığı altında mücadele etmek istiyorsa esas yapması gereken gıda israfının önüne geçmek. Dünyada üretilen tüm gıdanın yüzde otuz beşi çöpe gidiyor. Ki bu yüzde otuz beşin içindeki yüzde otuzluk pay üretimden direkt satılamadığı için çöpe giden tertemiz gıdaları içeriyor. Bu akıl almaz büyüklükte bir israf. Hatta şöyle diyeyim, bu israf olan gıdaların küresel emisyon oranlarına katkısı yüzde on ve sırf bu çöpe giden gıdaların üretilmesi için dünyanın kaynakları dibine kadar kullanılıyor. Esas kısa vadede bir çözüm aranıyorsa bu sorunun önüne geçilmeli. Çünkü bozulan bunca gıda da aynı zamanda metan üretip atmosfere aktarıyor. İnsanlara danayı, ineği, dünyayı yok eden canlar gibi göstermektense bence sözüm ona yöneticiler bu konulara daha çok eğilmeliler. Hatta bu israf olan gıdalar hayvanlara verilirse Amazon ormanlarının kesilip soya tarlaları ile dolmasının bile önüne geçilir. Çünkü bu rakam akıl almaz boyutta. Aranızda yatırım fikri arayan varsa buyurun size fikir. Türkiye gıda israfında dünyanın en çok israf eden ilk on ülkesinden birisi. Senede sekiz milyon ton gıdayı israf ediyoruz. Gidin zincir marketlerle anlaşın. Atacakları sebze meyveleri alın. Kompost yaparak gübre haline getirin, satın. Kimyasalsız, organik, A kalite gübre. Avrupa'da çok tutmaya başlayan bir iş modeli. Türkiye'de yaparsanız ilklerden biri olursunuz. Demedi demeyin. Kısaca insanlık öyle ya da böyle mecburen büyük bir değişimin eşiğinde duruyor. Bir şeylerin ters gittiğini görüyoruz ama bunu önlemek için hayat tarzımızı değiştirmiyoruz. Bu sebepten de kaynaklar tükeniyor. Bunu önlemek için de bir takım eller yeni çağın dizaynını yapıyorlar ve hepimiz ilk sıradan bunun adım adım geldiğini görüyoruz. Demin bahsettiğim sorunlar çözüldüğü an endüstriyel hayvancılığın inanılmaz regülasyonlara ve yaptırımlara tabi tutularak bitirileceğini göreceksiniz. Sonra da alım gücünüzden ötürü çoğunuz yapay etleri hayatınıza sokmak zorunda kalacaksınız ve buna gitgide alışacağız. Bu senelerdir her olmaz dediğimiz konuda başarı ile yapılmış bir olay. Baksanıza son yirmi senede hayat tarzımızda ne kadar çok şey değişti. İlk başta biraz ses çıksa da zamanla herkes alıştı gitti. Bu da onlardan birisi olacak. Benim araştırmalarım sonucu tespit ettiğim detaylar bu şekilde. Yakında yapacağım iklim değişikliği ve nüfus azaltımı videomda da zaten bu konunun tüm gerçeklerini birlikte göreceğiz. Elimizden de hakkımızda hayırlısı olsun demekten başka bir şey açıkçası gelmiyor gibi. Fakat burada değinmek istediğim bir konu var. Piyasada et tüketen insanların kötü insanlarmış gibi lanse edilmesi popüler hale gelmeye başladı. Et tüketmek sizi kötü bir insan yapmaz. Et tüketmemek sizi iyi bir insan da yapmaz. Burada sizi iyi yapan olaylara nasıl yaklaştığınızdır. Endüstriyel hayvancılığı desteklemeyerek, gerçekten ultra şeytani olan bu sektörün bir parçası haline gelmeyerek tepkinizi koyabilirsiniz. Doğal çiftliklerde üretilen gıdaları tüketmeye yönelebilirsiniz. Tabii bu ne yazık ki büyük resmi değiştirmez. Sonuçta sekiz buçuk milyar insandan bahsediyoruz. Ama en azından ateşe su taşıyan karınca misali safınızı belli etmiş olursunuz. Ayrıca insanların ve popülist kültürün de sizi yönlendirmesine izin vermeyin. Vegan olmak mı istiyorsunuz? Gidin vegan olun. Pesketeryan mı olmak istiyorsunuz? Gidin pesketeryan olun. Buna kim karışır? Bu tamamen sizin hayat tarzınız. Evet, aşırı et tüketimi gerçekten sağlığınız için zararlı. Ama zaten Türkiye'de aşırı et tüketebildiğinizi de zannetmiyorum. Zaten Avrupa'nın et tüketim oranlarına baktığımızda Türkiye sonuncu sıralardan birisinde.
Ama açıkçası ben şahsen endüstriyel hayvancılıkla ilgili videoları izlemiş ve biraz araştırmış bir insan olarak o sektörün bir an önce yok olmasını sonuna kadar destekliyorum. Çünkü gerçekten yapılanlar ne insanlığa sığar ne de başka bir şeye. İnanılmaz derecede vahşice bir sektör haline gelmiş durumda. Siz de konu hakkında fikirlerinizi yazın lütfen. Yapay ete sıcak bakıyor musunuz? Sizce bu dönüşüm başarılabilir mi? Bu konuda sizi endişelendiren detaylar ne? Yorumlarda tartışalım. Videoları sevdiyseniz beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki hafta görüşene kadar kendinize iyi bakın.